Dünya bu demokrasi nöbetini tutanları sadece izliyor. Sadece bize oralardan geçmiş olsun. Söyledikleri bu. Arkasından ama gelecek için endişe duyuyoruz. Neymiş endişeleri? Endişeleri şu beyefendilerin. Acaba bu içeri alınanlar, tutuklananlar, şunlar bunlar vesaire. Bunların sayısı daha da artar mı? Suçluysa artar. İşte bir tanesi ne yazık ki Amerika'da aynı zamanda önemli bir makamda olan general veya amiral kalkıyor, irtibat halinde olduğumuz, görüşme halinde olduğumuz üst düzey komuta kademesinde olanlardan içeri alınanların olduğunu görüyorum, duyuyorum, bunu söylüyor. İnsan biraz sıkılır ya. İnsan biraz sıkılır. Bunun kararını vermek senin haddine mi? Sen kimsin? Bir defa haddini bileceksin. Kendini bileceksin. Sen benim ülkemdeki yapılan bir darbe girişimine yönelik kalkıp bu darbe girişimini püskürten bu devlete teşekkür edeceğine, demokrasi adına teşekkür edeceğine tam aksine darbecilerin yanında yer alıyor. Zaten darbeci senin ülkende. Darbeciyi senin ülkende zaten besliyorsunuz. Bu zaten ortada. Benim milletimi asla inandıramazsın. Milletim şu anda bu tezgahın içinde olanları da biliyor. Ve bu tür açıklamalar bu işin arkasında kimlerin olduğunu, üst aklın kimler olduğunu da gayet iyi biliyor. Ve bu açıklamalarla da kendinizi açığa çıkarıyorsunuz. Açığa veriyorsunuz. Türkiye bu oyunlara gelmeyecek.